Selamünaleyküm değerli dostlar. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün siz değerli dostlara geçmiş tarihte iz bırakmış zühd ve takva sahibi, gönül erlerinden bir er olan İbrahim bin Ethem'in hayatından bir demet. Onun hayatını sizlere anlatmaya, sunmaya çalışacağız. Dostlar, İbrahim bin Ethem Hazretleri Horasan'da doğmuş, İmam-ı Azam Ebu Hanife ile muasır olan, aynı dönemlerde yaşamış olduğu kitaplarda geçmiş bir kimse. Ailesi çok zengin bir kimsedir İbrahim bin Ethem. Zengin, yani saltanat sahibi, yedikleri önünde, yemedikleri ardında. Elini sıcak sudan, sıcak sudan soğuk suya değdirmeyen denir ya hani böyle, hizmetçileri olan bir kimse. Dünyada zevk-ü sefada, zenginlik içinde yaşayan İbrahim bin Ethem bir gün atına biner, geyik avına çıkar. Tam böyle ormanın derinliklerinde yaşadığı bölgede önüne bir geyik gelir şöyle, yavaşça sokulur, yayını gerer gerer, tam oku bırakacak, gayipten bir ses gelir İbrahim bin Ethem'e. Ey İbrahim bin Ethem, sen bunun için yaratılmadın. İbrahim bin Ethem bir insan sözü işitir ama ortada bir insan yoktur. Şok olur böyle. Şok olur. Geyik o esnada kaçar. Düşünür ki bu bir hayaldi. Tekrar atına biner, o geyiği tekrar belli bir izini sürdükten sonra yeniden yayını gerer, tam oku bırakacak. Ey İbrahim bin Ethem, sen bunun için yaratılmadın diye yine gayipten bir ses gelince İbrahim bin Ethem Hazretleri şok olur ve evine döner. Çok düşüncelidir İbrahim bin Ethem. Yatağına yatar. Evinde ne için yaratıldığını, yaratılış gayesini düşünmeye başlar. Ancak yattığı yatak kuş tüyü bir yataktır. O esnada yatarken, tefekkür ederken yaratılış gayesini, evlerinin, köşklerinin çatısında bir ses gelir böyle. Alttan yukarı nida eder, seslenir İbrahim bin Ethem. Ey filan, sen kimsin, orada ne yapıyorsun der.
O da der ki efendim ben burada ben burada devemi arıyorum. İbrahim bin Ethem de der ki bire mendebur, çatıda devenin ne işi var? Orada deve mi aranır? Öyle deyince oradan gelen cevap şudur. Ey İbrahim bin Ethem, sen kuş tüyü yatağında yaratılış gayeni Allah'ı arıyorsun da, seni yaratan Yüce Mevla'yı tefekkür ediyorsun da, ben burada devemi aramışım çok mu? İbrahim bin Ethem Hazretleri zaten o gayipten gelen ey İbrahim bin Ethem sen bunun için yaratılmadın ifadesinde şok olmuştur. İyicene İbrahim bin Ethem Hazretleri kendinden geçmiştir. Öyle olur ki belli bir zaman sonra o saltanatı, zenginliği terk eder. Bir lokma bir hırka hayata, zühd ve takva hayatını tercih eder. Ağırlıklı bir şekilde ahirete, Allah'ı zikre, Allah'a şükre ve kulluğa yönelir. Dünyaya pek önem vermez. Bir lokma bir hırka dedik ya. Döneminde böyle zenginlik zamanında da tanınan, bilinen, zühd ve takva zamanında da bir Allah dostu olarak kulaktan kulağa nam ve şöhreti yayılmış bir insandır İbrahim bin Ethem. Bir gün bir fırına girer değerli dostlar. Fırıncıya der ki, ey fırıncı, bana Allah için bir ekmek verir misin? Fırıncı İbrahim bin Ethem Hazretleri'nin ismini duymuştur. Gıyaben onu sevmektedir ama şeklen anlaşılan ki hiç görmemiştir. Ve onu tanımayınca sıradan bir ihtiyar geldi benden ekmek istiyor diye zanneder. O bana Allah için ekmek verir misin diyen İbrahim bin Ethem'i azarlar, git Allah'tan iste der. İbrahim bin Ethem Hazretleri fırından ayrılır, çıkar. O esnada bu olaya şahitlik eden bir başka kimse hemen fırıncıya der ki, ey fırıncı sen ne yaptın? Az önce senden ekmek isteyen İbrahim bin Ethem Hazretleri'ydi. Fırıncı eyvah eyvah der. Hemen İbrahim bin Ethem Hazretleri'nin ardından koşarak gider, eline eteğine sarılır, nedamette pişmanlıkta bulunur. Efendim der, ben sizi tanıyamadım. Çok özür dilerim, ben sizi hiç görmediğimden dolayı sizin olduğunuzu ben anlamadım da size böyle dedim. Yoksa size bir ekmekten ne olur? Gelin fırın size. Fırın sizin olsun efendim. Bütün ekmekler size kurban olsun. Ben sizin hizmetkarınız olayım der.
İbrahim bin Ethem Hazretleri fırıncının bu sözler üzerine der ki, hani fırıncı aynı zamanda der ki efendim beni bağışlayınız, beni affediniz der ya, ben seni ancak bir şekilde affederim ey fırıncı der. Yarın eşini, dostunu, yakın civarında insanları çağıracaksın, güzel böyle mükellef bir sofra hazırlayacaksın. O sofrada ben de seni bağışlarım, seni affederim der. Ertesi gün olur, fırıncı komşularından, ahbaplarından insanları o sofraya, ziyafete davet eder. İbrahim bin Ethem Hazretlerinin de katılacağı o sofraya davet eder. Fırıncı Allah dostunun gönlünü almak ve onun duasına mazhar olmak için mükemmel bir sofra hazırlar. Mükellef bir sofra hazırlar. Yani kuş sütü eksik bir sofra hazırlar böyle, mükemmel. Sofraya otururlar. İbrahim bin Ethem Hazretleri de sofradadır. Fırıncı ayakta hizmet eder herkese böyle, gönül rızasıyla. Bir ara İbrahim bin Ethem der ki, ey insanlar, cehennemlik görmek isteyen şu fırıncıya baksın der. Cehennemlik görmek isteyen şu fırıncıya baksın. Hemen fırıncıya derler ki ya İbrahim bin Ethem seninle ilgili böyle böyle dedi. Cehennemlik görmek isteyen fırıncıya baksın dedi. Fırıncı zanneder ki sofrada bir eksiklik var. Hemen gelir. Efendi Hazretleri böyle böyle söylemişsiniz. Bir eksiklik varsa söyleyin, emir buyurun, donatalım sofrayı der. İbrahim bin Ethem der ki, ey fırıncı, dün geldim senden Allah rızası için bir ekmek istedim ama sen bana dedin ki git Allah'tan iste. Ama bugünkü sofra ise ben istedim, Allah için değil de benim için, benim adıma güzel, mükellef bir sofra hazırladın. Allah'ın rızasının olmadığı hiçbir amel makbul değildir ey fırıncı. Fırıncı dersini alır, pişmanlıkta bulunur. Efendi Hazretleri, bana büyük bir ders verdiniz. Allah beni affeylesin, siz de beni bağışlayınız. Ben bundan çok hikmet çıkardım der. Rabbim İbrahim bin Ethem Hazretleri'nin hayatından hikmetler çıkarabilmeyi, ders ve öğütler alabilmeyi cümlemize de nasip eylesin. Yüce Mevlamız cümlemizi samimi, ihlaslı kulların zümresine bizleri dahil eylesin. Cümlemizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Kalın sağlıcakla değerli dostlar. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.